Yatacağız.
Bunlar kim oğlum? Bunlar kolpacının önde gideni. Bunların ne icraatını duydunuz siz?
Aslanlar gibi paramı aldım, aslanlar gibi şarkı teslim ettim oğlum size.
Rap dünyası fena karıştı. Bir tarafta yapımcı Ebo açtı ağzını, yumdu gözünü.
Böyle adilere, böyle çakallara prim vermeyin.
Bir tarafta ise ünlü rapçi Uzi iddialarıyla ortalığı karıştırdı.
Orada esiyorsun, gülüyorsun, beni kimse aramadı oğlum. Çakal seni. Millete şov yapıyorsun.
Oğlum azıcık adam olsan, bak sana buradan sesleniyorum. Aradım telefonu, telefona cevap verin.
Arasan da beni çok geç kaldı heveslerin kursamda.
Türkçe rap piyasasında milyonlarca dinlenme alan Utku Yalçınkaya, namı diğer Uzi, sosyal medyada bir programa katıldı. O programda yapımcı Ebo olarak bilinen İbrahim Tilaver'le ilgili adını vermeden bot atılıyor iddiasında bulundu.
Ben yine kimsenin üstüne algı yapmama amaçlı isim vermeden konuştum konuşacağımı.
Hiç inandırıcı değil.
Bot rakam ya bunlar.
Kesin bot atıyor bunlar.
Bu izlenme gerçek olamaz. Kesin bir şey var.
Oğlum sanatınızla konuşun lan. Botçu sizsiniz oğlum. Madem ben bot atıyorum sen niye benimle proje yaptın o zaman? He, paranı vermedim mi senin?
Allah'ınız para, ciğerlerimiz, ciğerlerim kara.
Bu iddia sonrasında sosyal medyada adeta yer yerinden oynadı. Açtığı canlı yayınla iddiaları cevaplayan Ebo zehir zemberek sözleriyle Uzi'yi hedef aldı.
Getirin bana kanıtlayın bot attığımı. Namusum şerefim üzerine size yemin ediyorum ki ne isterlerse onu yapacağım ya. Bu ne rezilliktir ya. Utanıyoruz artık.
Bu cevaba Uzi de sessiz kalmadı. Eski defterler açılınca tartışma daha da büyüdü.
Bu kadar salakça bir açıklama olabilir mi? Ağzın köpürüyor oğlum konuşurken. Ne oldu, nasıl bir hasretin var bize?
Yok asarız, keseriz, şunu yaparız, bunu yaparız. Oğlum azıcık adamsanız arayın beni. Ben sizle telefonda konuşalım.
Tartışmaya tarafların takipçileri de dahil oldu. Sosyal medyada bir numaralı gündem oldu.
Güvenim tam.